Arkadaşlar bugün God of War Ghost of Sparta'nın 3. bölümündeyiz. En son burada kalmıştık. Da savaşmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi buradan yine gideceğiz. Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bazı kişiler beğenmemiş olabilir. Hoppa bak. Aha. Ne oluyor? Acaba kaçıyorlar. Aha. Aha. Ne siz benim insancıklarım. Aha. Tiyo. Arkadaşlar durun, benim bir hareketim vardı. Hoppa. Benden korkmayan Ghost of Sparta'yım ulan ben de.
Benim büyük tansiyonum hep 14 lan.
Anne bir sessiz olabilir misin?
Herhalde.
Öldürdün mü hepsini? Tamam, hepsi gitmiş. Tamam. Hadi arkadaşlar God of War'ın ilk oyununu da oynayacağım.
Bunu 14'te
İlk oyunu da var. Bu ikinci herhalde.
Ne lan?
Ben ne yapacağım? Baba birazcık sessiz olun.
Ha?
Orta kapalı.
Yuvarlağa basıp çekiyoruz illa.
Ha?
Heh. Oraya boşluk gördüm. Bence oraya sokacağız. Hop.
O da oldu. 5 dakika bakacağım.
Yeter.
Arkadaşlar.
Şılap. Arkadaşlar her yerden şu an bana bir şey geliyor.
Kaydı.
Aha. Aha. Aha.
Ay
Gorgone. Gorgonu.
Ha?
Tırmanabiliyoruz mu buradan? Yok. İlla başka bir yere gideceğiz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir nereye gideceğimi bulmaya çalışıp geliyorum. Arkadaşlar nasıl geçeceğimi buldum. Şurada bir sandık varmış. Tam olarak şurada. Hop. Hoppa. Bakın. Şunu hemen biz bir açalım arkadaşlar. Bu arada videoları her gün atmaya çalışıyorum. Sonra da arkadaşlar bakın bunu şuraya getireceğiz. Birazcık şuradan itelim.
Alo.
Arkadaşlar babam konuşuyor.
Ha, ne yapıyorsun? Ha, iyi, tamam.
Şuradan gideceğiz.
Bu sana bir numara attım. Bu parkayı parke pazartesi gelecek, ben bakacağım.
Arkadaşlar babam konuşuyor. Çok özür dilerim.
Dedi ki beni görüntülü arayın.
Aha.
Numarasını attım.
Olmadı mı?
Sen görüntülü ara onu. O yerlere bakacak, eksik var mı, bir şey var mı ona göre diyecek.
Açtım işte.
Bir de o ikinci kısım için program yapacak.
Ha, bu gidiyor. Gitmesene.
Tamam mı? Ya pazartesi masada verecekler.
Ah. Bir şey açıldı.
Gitti mi Nuri öbür tarafa?
Gidiyoruz bakalım.
Beni gelmiyor daha.
Ve atlıyorum.
Ya su bağlamış, ne klima çalışıyor, elektrik kesiliyor.
Nasıl batıyorduk biz?
Ha?
Heh. Arkadaşlar burada sandık olduğu için ben buraya geldim.
Ne? Hı? Tamam.
Ah. Açtık.
Ne?
Almaya çalıştım da param yetmedi.
Güzel Böyle
Çıkamıyorum ha.
ben
Ne?
Bu saatte olunca böyle oluyor.
Ay ya, yapamadım. Anne birazcık sessiz olabilir.
Arka tarafa çıkar mısın lütfen? Sessiz olamıyorum.
Anne ama videodayım şu an, çıkamam. Neyse arkadaşlar. Hop. Aha. Şurada sandık var.
Anne videodayım. Ne istiyorum? Anne dur, videodayım, sonra cevap veririm. Arkadaşlar annemler bana biri bir şey soruyor. Video durdurmak. Arkadaşlar annemin telefonundan birisi aradı da. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Açayım ben bunu hemen. Oh. Hadi arkadaşlar bu oyunu bir günde bitirmeye çalışsak 4 saat ediyormuş. Atla. Kratos'un kafası mı yok? Kel olduğu için acaba. Slide down diyor. Aşağı mı ineceğim? Aa evet. Yes. Uy. Aa. Ne arkadaşlar? Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi bulmaca ileride bir tane ışık yanıyor. Ben de ona gideyim. It cave. Anlamıyorum bir şey ama tamam. Tamam. Ya tamam. Ya. Allah Yarabbim. Arkadaşlar gıcık oldum. Neyse arkadaşlar umarım videomu 4. bölümde burayı yapmaya çalışacağım. Abone olup like atmayı videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.